Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Erzincan'ın Cimin ilçesinde Ekşisu'dayız. Gördüğünüz gibi şöyle böyle yerler var. Ee, Covid nedeniyle ha, bura bomboş yani. O kadar boş ki anlatamam. Şurada e, havuz var. Gördüğünüz gibi. Bu havuzda herkes yüzüyordu. Şu an hiç kimse yok. Sadece ördekler falan var. Ee, ondan sonra buralarda bomboş. Parkta çocuklar oynuyordu. Çocuklar yok. Burada gençler falan dolanıyordu. Gençler yok. Evet böyle. Ondan sonra herkes e, şurada oturuyordu. Banklar var. İşte orada bir tane de ekşi su içme yeri var. Oradan hep herkes ekşi su içiyordu. Şu an içmiyorlar. Ee, şu an içmiyorlar. Öyle. Yani şu an hiç kimse bir şey yapmıyor. Ekşi suda hiç kimse yok. Öyle yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.